AB kiriş uzunluğumuz 16 verilmiş, 6 kök 2 verilmiş, çemberin yarıçapı istenmekte. Merkezden kirişe dikindirirsek arkadaşlar kiriş iki eşit parçaya bölünecektir. Kiriş uzunluğumuz 16 gelir. 8, 8 olmalıdır diyoruz. Buradan 6, 6 kök 2. Bir dik üçgende hipotenüs 6 kök 2 iken bir kenar 6 ise arkadaşlar bu uzunluğumuz yine nedir? 6'dır şeklinde söylüyoruz. Bizden yarıçap isteniyor. O A'yı birleştirdiğimizde bu yarıçaptır. 6, 8, 10 kenarlarına göre özel üçgeni gelir. Cevap seçeneğimiz C'dir. AB ve DC kiriş uzunlukları verilmiş. Bizden X uzunluğu istenmekte. Arkadaşlar burada bir merkez tayin ediyorum. Merkezden kirişe dikindiriyorum. Kiriş iki eşit parçaya bölünecektir. 18 ise 9, 9 olmalıdır. 4, 9 kaldı şeklinde söylüyorum. Buradan arkadaşlar aşağı merkezden dikindirirsek eğer bu uzunluğumuz 4 ise aşağısı 4'tür. 11 idi, geriye 7 kaldı. Bu parça 7 ise bu parçamız da 7'dir. Yani 4 artı x 7'ye eşit, x eşittir 3'tür. Cevap seçeneğimiz E'dir. Kirişler arası uzaklık nedir diye sorulmakta. Yarıçap uzunluğumuz 13 birim verilmiş. Merkezden kirişe dikindirirsek eğer 12, 12 bölünecektir. O ile B'yi birleştiriyorum. 13'tür yarıçapımız. 13, 12 ise son kenarımız 5'tir diyoruz. Kenarlarına göre özel üçgenden. Diğer tarafa geçtiğimiz zaman merkezden kirişe dikindiriyorum. 5, 5 bölünür diyorum. O ile C'yi birleştirirsek eğer burası yarıçaptır 13 birimdir. 13 var 5 var ne olacaktır? Kenarlarına göre özel üçgende 12. 12 buradan 5 de buradan iki paralel doğru arasındaki uzaklık 17'dir. Cevap seçeneğimiz C'dir. AB ile CD eşit kirişleri verilmiş arkadaşlar. Eşit kirişler gördüğümüzde merkezden uzaklıkları eşittir diyoruz. Yani O'dan ben dikindirirsem eğer uzaklık dik uzaklık alıyoruz. Bu uzunluk ile O'dan AB'ye indirdiğim dik birbirine eşittir diyoruz. Buradan 90'ın karşısı 3 kök 2 ise 45'in karşısı 3'tür. Bu uzunluğumuz 3 ise bu uzunluk da nedir dedik? 3. 30'un karşısı 3 iken 90'ın karşısı nedir? 2 katından 6. Cevap seçeneğimiz A. AB çaplı yarım çemberde arkadaşlar. Merkez alıyorum. Merkezden kirişe dik indirdiğim zaman kiriş iki eşit parçaya bölünecektir diyorum. 8 birim kiriş 4, 4 olacaktır. Uzunluğumuz 4 ise aşağısı 4'tür. Buradan yarıçap uzunluğumuz 5 birim gelecektir.
Merkezden C'ye çizdiğim uzunluk 5 birimdir. 5, 4, o zaman 3 yapacaktır. Bu çizdiğimiz doğru 3 ise x de 3'tür. Cevap seçeneğimiz E'dir. AB, X istenilmekte arkadaşlar. Bir merkez alıyorum. Merkezden kirişi dik indiriyorum. 6, 6 bölünecektir diyoruz. 90, 45, 45 elde ettik. Buradan 6 artı 2'den 8 ise diğer doğrumuz 8'dir ikizkenar dik üçgenden. Buradan arkadaşlar merkez ile C'yi birleştirdiğimizde 6, 8, 10, yani yarıçap uzunluğumuz 10 birim. 10, 10 dediğimizde AB uzunluğumuz 20 gelecektir. Cevap seçeneğimiz E'dir. ABC dik üçgeninde A merkezli bir BDE yayı verilmiş. Merkezden kirişe dik indirirsek eğer 2, 2 bölünecektir şeklinde söylüyoruz. Buradan arkadaşlar R'yi bulabiliriz. R kare dik üçgende Öklit bağıntısından 2 çarpı tamamı diyoruz. 2 çarpı tamamı 10. R kare 20. R arkadaşlar 2 kök 5 yapacaktır. Burada x bulmak için AC uzunluğunun karesi AC uzunluğunun karesi eşittir 10 çarpı tamamı diyoruz. 6 artı 2'den 8 çarpı 10. Buradan AC uzunluğu 4 kök 5 gelecektir. Tamam 4 kök 5 ise 2 kök 5'i burada geriye 2 kök 5 kaldı. Cevap seçeneğimiz B'dir. CD kirişi 8 kök 2 verilmiş arkadaşlar. Merkezden kirişe dik indiriyorum önce yarıçapı bulmak için. 8 kök 2, 4 kök 2, 4 kök 2 olacak şekilde bölünecektir. Burası 2 kök 2 kalacaktır. 135 ise dış açısı 45'tir. 90, 45, 45 üçgeni oluşturmuş oluruz. Yani minik parçamız 2 kök 2 ise çizdiğimiz doğru da 2 kök 2'dir. Bizden yarıçap istendiği için arkadaşlar burada merkezden D'ye yarıçap çiziyorum. R'dir diyorum. Pisagor bağıntısından R kare 2 kök 2'nin karesi artı 4 kök 2'nin karesidir diyorum. 8 artı 32'den R kare 40, R 2 kök 10'dur. Cevap seçeneğimiz D'dir.
Yarıçap uzunluğumuz 8 verilmiş. 6 birim teğet parçası verilmiş. X kirişi istenmekte. Merkezden teğete yarıçap indiriyorum. Diktir diyorum. 8 var. Yarıçapımız 8'dir. 8, 6, 10 kenarlarına göre özel üçgenden, dik üçgenden. Arkadaşlar burada merkezden kirişe dik indirirsek eğer kiriş iki eşit parçaya bölünecektir. X bölü 2, X bölü 2 olacaktır diyoruz. Burada 90 alfa beta diyorum dik üçgende. 90 alfa ise yine burası beta. 90 beta ise bu minik açımız alfa olacaktır. Burada iki minik açı, köşedeki iki minik üçgen benzer oldular. Alfanın karşısında burada 8, diğer tarafta alfanın karşısında x bölü 2 vardır diyorum. Burada 90'ın karşısında 10, diğer tarafta 90'ın karşısında 8 vardır. Buradan arkadaşlar 64 eşittir 5x, x eşittir 64 bölü 5 gelecektir. Cevap seçeneğimiz A'dır. Burada bizden yarıçap istenmekte. OC uzunluğuna A diyorum. CE uzunluğumuzda A, OB uzunluğumuzda yarıçaptan dolayı 2A gelecektir. A ile E'yi birleştiriyorum ki çapı gören çevre açı elde edebileyim. 90 derecedir. DC doğrusu ile AE doğrusunun birbirine paralel olduğunu görüyoruz. A'ya 2 düşerse 3A'ya 3 katından 6 düşecektir diyoruz BD uzunluğu için. DC uzunluğunu Pisagor bağıntısından bulabiliriz. X kare eşittir 49 eksi 4'tür karelerinin farkından. Buradan 45'tir. X eşittir 3 kök 5 gelecektir diyoruz. X'i 3 kök 5 bulduk. Buradan yarıçapı geçebiliriz Pisagor bağıntısından. 90'ın karşısındakinin karesi 3A'nın karesi eşittir 6'nın karesi artı 3 kök 5'in karesi diyorum. Buradan 9'a kare 36 artı 45 gelecektir. A kare 9'dur. A 3 gelir. A 3 ise 2A sorulmakta arkadaşlar. 2A 6'dır. Cevap seçeneğimiz C'dir. Burada kesen doğrular verilmiş. Kesen doğruların uzunlukları birbirine eşittir diyoruz. Merkezden arkadaşlar çizdiğimiz 60 dereceye çizdiğimiz doğru açıyı iki eşit parçaya böler. Normalde teğet kol olsaydı bölerdi ama burada da kesen doğruların uzunlukları birbirine eşit olduğu için yine iki eşit parçaya bölecektir diyoruz. Merkezden kirişe dik indiriyorum. 3, 3 şeklinde yazıyorum.
90, 30, 60 üçgeni elde etmiş olduk. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı kök 3'e bölüyorum arkadaşlar. 2 kök 3'tür diyorum. Bizden yarıçap uzunluğu istenmekte. O ile D birleştiriyorum. R diyorum. R kare 3'ün karesi artı 2 kök 3'ün karesidir diyorum. R kare 9 artı 12'den 21'dir. R kök 21 gelecektir. Cevap seçeneğimiz D'dir. AB 9, AC 15, BC 16 olacak şekilde bir ABC üçgenin çevrel çemberinin merkezi K'dır demiş arkadaşlar. Burada bir çember çiziyorum. ABC üçgeni, ABC üçgeni aldık. Merkezi K noktası. K noktasından BC'yi H'da çember ise E noktasında kesen bir doğru çizin diyor. Diklik olduğu için BC 8, 8 bölünecektir. Burası E noktası. Arkadaşlar kiriş iki eşit parçaya bölündüğü gibi yay da iki eşit parçaya bölünür. Bunu çizmekte fayda var. A ile E noktasını birleştiriniz. Burası D noktası olsun diyor. Burada arkadaşlar bizden DH isteniyor. X diyorum. BH 8 idi. Geriye 8 eksi X kalacaktır. AB 9 verilmişti. AC 15 verilmişti. Burada dikkat edecek olursak BAE açısı BE yayını görürken EAC açısı BEC yayını görmekte. Bu yaylar birbirine eşit ise açılar da birbirine eşittir. Burada açıortay elde etmiş olduk ABC üçgeninde. 9'un 8 eksi x oranı 15'in 8 artı x oranına eşittir diyoruz. Buradan sadeleştirdik. 40 eksi 5x 24 artı 3x diyorum arkadaşlar. Buradan 16 eşittir 8x'ten x eşittir 2 gelecektir. Cevap seçeneğimiz B.